Sıkı tut. Hoppala.
Anne top çi.
Aferin sana.
Top çi. Anne top çi.
Tamam hadi top al gel kayalım.
Top çi.
Hadi anneciğim topları al gel. Kerem Ayaz.
Anne top çi.
Tamam gel. Sen gel.
Top.
Kalsın orada kalsın. Oh düştük.
Anne top çi.
Tamam.
Top çi. Anne.
Annem.
Top çi. Var. Top çi.
Evet top mu düşmüş içeriye? Kalsın orada. Gel sen kayalım hadi gel top al gel. Top al da gel.
Anne şimdi.
Hadi.
Şimdi.
Ben de mi geleyim?
De.
Nereye?
Bu de.
İçeriye mi?
De.
Hadi geliyorum. İleri git de geleyim. <laughs> Beni de istiyor yanına. Hadi oturalım beraber. Aa, Ayaz yüzüyor, Ayaz yüzüyor. Ayaz yüzüyor, Ayaz yüzüyor.
Anne top. Anne aşağı.
Hadi kaydır topları.
Aşağı.
Hadi top at oraya.
Top aşağı.
Bak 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 bak. Gördün mü? Yine atayım mı ben? Bak bak bak. Ne varmış orada bir bakalım. Bir bakalım. Ha sen şu topu alamadığın için.
Anne top.
Heh, dikkatli ol.
Anne top.
Efendim anneciğim.
Çi.
Dur ben sana o topu alayım mı anneciğim? Nasıl alacağız? Oraya giriş yok anne. Ne taraftan gireyim ben oraya? Değil mi? Oraya bir giriş yok sanırım.
Beş.
Evet.
Bu.
Evet. Ay. Almaya çabalıyor minik elleriyle.
Anne top.
Annem.
Ah.
<laughs>
Gitti.
Gitti mi anneciğim?
Ti.
Gel onu alalım. Gel. Hadi çık bakalım tek başına.
Evet.
Bak bak Allah'ım. Aferin sana. Hadi çık bakalım. Sıkı tut, bırakma sakın. Sakın bırakma. <laughs> Tamam.
Anne aşağı.
Tamam hadi o topu alalım oradan. Bak şimdi ben alacağım o topu.
O.
Gel alalım o topu oradan gel. Heh.
Mu.
Tutayım mı seni?
Top.
Gel. Tut diyor. Gel bakalım.
Anne aşağı.
Aa, bana. Bak ben nasıl alacağım biliyor musun? Buradan aşağıya. Hop. Aldım. Hadi at oradan. Gel. Buradan çık bakalım. Koş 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 koş. Çık bakalım. Çıkamıyorsun. Boyun yetmiyor. Heh. Hadi git bakalım. Git git git. Aferin sana. Kerem Ayaz tırmanıyor. Kaydırağa gidecek. Ben ona top getireyim. Bekle orada, top getiriyorum sana. Top alayım.
Bu bir, bu iki, bu da sarı üç. Hah, o yeşili de al, yeşil top.
Haçi.
Yeşil, evet yeşil. At bakalım, kaydır. Kaydır. Aferin. Diğer topları da al, yeşil topları da al. Top getireyim mi sana ben? Ha, tamam peki. Heh. <laughs>
Yüm.
Efendim, resim mi yapmışlar üzerine? Aferin onlara. O da kaydı. Başka? Yeşil.
Çi.
Yeşil. At yeşili. Aa, hah, orada bak orada. Evet. Gitti. Aferin sana. Aferin, hepsini kaydırdı Ayaz. Heh, getireyim mi sana top?
Çi.
Kay kay kay, hadi kay. Aferin sana.
Ki.
Hadi gel. Düşme. <laughs> Düşme. Sıkı tut. Sıkı tut, sıkı tut. Aferin sana. İyice alıştın burayı. Bak sıkı tut, sakın bırakma. Bırakırsan düşersin. Aferin. Aferin. İndim. Aha. Ne oldu?
Cim.
Ayaz, bu ne renk?
Cim.
Bu ne renk?
To.
Mavi.
Mavi.
Bu ne renk? Şimdi söylemiştik. Bu ne renk?
Aldılar.
Yeşil. Ayaz bak, bu ne renk? Sarı.
Otuva.
Sarı.
Otuva.
Ah, sarı. Ah. Aa. Aa.
Anne düz, düz.
Mavi. Mavi top.
Anne yat, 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 yat,
Efendim? Nereye anneciğim? Hayır.
yat.
Hadi eve gidelim mi? Ablayı alalım mı okuldan?
Anne.
Almayalım mı? Burada mı oynayalım?
Evet.
Evet. Çok sevdik biz burayı. Dikkat et. Hayır, atma. Sıkı tut, bırakma. Aferin sana. Şimdi ne yapacaksın? Topları çıkaracak oradan. Attığı topları toplayıp getirecek. Aferin sana. Mavi top. Oturdu. Biz de gidelim. <gasps> Sen neredesin? Merhaba. <laughs> Merhaba. Ellerini ver bana. Ellerini ver. Ay canım.
Anne mama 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 mama.
Telefon telefon. <laughs> Oturdu. Güzel mi orası? Ne oldu anneciğim? Hadi topları al gel. Gideceğiz şimdi. Hadi. Hadi anneciğim topları al gel. Hani mavi top nerede? Mavi top. Mavi. Mavi. Oradan olmaz, orası küçük. Süt. Merhaba. Merhaba.
Anne şu bu.
Evet. Evet anneciğim.
Anne bu. İyi bu.
Evet annem. Hadi oradan çık bakalım. Sıkı tut, tamam mı? Sıkı tut. Aha. Aferin sana. Sıkı tut, bırakma. Aha. <laughs> Senin çabanı severim. Aferin sana. Hop, Ayaz yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor. Mavi nerede mavi? Hadi bana maviyi göster. Hani mavi top nerede?
Ay abi.
Hayır, sarı. Mavi. Evet, mavi. Yeşil nerede? Yeşil top. Yeşil. Yeşil top. Yeşil.
Hepsi.
Yeşil. Hangisi yeşil? O sarı. Sarı top. Hadi yeşil. Mavi. O da mavi top. Evet, bana yeşil topu göster. Yeşil. Ben göstereyim mi anneciğim? Kerem bak, bu yeşil top. Yeşil.
Acaba.
Hani yeşil top? Hani yeşil top?
Ah, şito.
Evet, bravo.
Şito.
Aferin sana. Mavi top. Al sana. Mavi. Ayaz bana yeşil top attı. Bu ne renk? Sarı. Sarı top. Al. Sarı.
Ah! Şi.
Mavi.
Şi.
Mavi. Ha, isim. Ha, orada yazı mı yazıyor? Evet, oraya bir şeyler yazmışlar. Kerem Ayaz. Aha. Yattın mı sen? Top havuzunda yüzüyor. Annem. Hadi biz yatarak bir bay bay yapalım arkadaşlar. Bir bay bay yap. Elhamdülillah. Ay.
Baba.
Bay bay. Hadi bir daha bay bay yap bakayım.
Baba.
Bay bay.